Herkese merhabalar. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz efendim. Dilerim herkese iyidir. Sesim duyan herkesin sağlığı, sıhhati, huzuru, keyfi yerindedir. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili balık burçlarına özel kapattım. Balıklar ve yükselen burcu balık olan arkadaşlarımızın 1-15 Ocak arasında aile ilişkileriyle alakalı öngörüde bulunabilmek niyetiyle kapattım. Diliyorum ki fincan bize güzel hayırlı şeyler söyler. Diliyorum ki her ne duymak istiyorsanız onu duyarsınız sevgili balıklar. Ayrıca hemen fincanımın arkasında işaret kartlarımı görüyorsunuz. Fal yorumumdan sonra sizler için ihtiyacınız olan enerjiyi görebilmek adına bir tane de işaret kartı çekeceğiz ve çıkan kartı da elbette okuyup değerlendireceğiz sizler için sevgili balıklar. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa ben de hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım bakalım. Fincanınızı açarken böyle bir patladı balıklar. Aile üzerinde bir nazar olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Şöyle anlayan arkadaşlar hemen bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben yorumuma başlayacağım. Bu arada sizler göz atarken şu bilgiyi de vermek isterim ki bana kişisel olarak ulaşmak isterseniz Instagram hesabım ve WhatsApp hattım videonun altında eklidir. Oradan bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Kişisel fallar hakkında bilgi alabilirsiniz. Şöyle gördüyseniz, herkes fikir sahibi olduysa ben hemen daha fazla uzatmadan yorumuma geçmek istiyorum. Şimdi bir kere aile dendiğinde bu arada evliyseniz eşiniz, eşinizin ailesi ya da kendi çekirdek aileniz, geniş aileniz, yani bunların hepsini kapsıyor. Hepsinin niyetiyle dinleyebilirsiniz. Bu açıklamayı da yapmış olalım. Şimdi sevgili balıklar, biri sizi küstürmüş. Bakın bu aile falı olduğu için elbette ki aile bireylerinden biri gerçekten böyle bir kalbinizi kırmış sizin, bir arkanıza dönmüşsünüz ona. Yani bu tabii ki hani bağı koparmak, bir daha görüşmemeye karar vermek gibi bir şey değil ama ciddi manada kalbiniz kırılmış birine. Belki de beklemediğiniz birinden böyle bir tepki aldınız. Bu aldığınız tepki doğrultusunda belki bir söz, belki bir tavırla bunu size gösterdi. Böyle bir arkanızı, bir sırtınıza dönmüşsünüz, bir böyle hatta bir içinize kapanmışsınız, ciddi manada üzülmüşsünüz. Ama kimse size bunu yapan, yani sizi böyle üzen, kalbinizi kıran, gönlünüzü alma çabasına da girecek gibi görünüyor bu süreçte. Yani 1-15 Ocak arasında gönlünüzü alma çabasına kesinlikle gireceğini söyleyebilirim. Bunun yanı sıra bakın büyük bir haberiniz var yine aileyle, aile ilişkileriyle alakalı. Belki aile bireylerinizden birinin güzel bir haberini öğrenebilirsiniz. Yani Bu bir kardeş olabilir, varsa çocuklarınız, çocuklarınızla alakalı güzel bir haber olabilir. Yani bu sizden ziyade dediğim gibi bir yakınınız için olacak bir güzel bir habere sizin de sevineceğinizi hissettiriyor bana. Dediğim gibi bu bir kardeşiniz örneğin, ben şu anda genelliyorum. Siz lütfen kendi hayatınıza göre uyarlayın benim bu söylediğimi. Atanma bekleyen bir kardeşiniz vardır, çocuğunuz vardır. Onunla alakalı güzel bir haber olabilir. Bir anda böyle hani bir yakınınızın, yine aile ilişkilerinizin olduğu birinin bir düğün haberi, bir bebek haberi gibi böyle sizi mutlu edecek bir haber durumu da söz konusu sevgili balıklar. Şimdi bunun yanı sıra sevgili balıklar, bakın eğer ki evliysek, yani partner diyemiyorum buna, aile olduğu için evliyseniz ve eşinizle aranıza birinin girdiğini düşünüyorsanız, bunu hemen böyle vay aldatılıyor muyum gibi sakın düşünmeyin. Yani elbette hani bazılarınız için böyle bir durum da söz konusu olur ama benim burada hissettiğim şey, yani eşinizi size karşı dolduran biri olabilir. Bu onun ailesinden biri olabilir. Belki de sizin yakınınızdan biri böyle bir huzursuzluk yaratmaya çalışıyor olabilir eşinizle olan ilişkilerinizde. Şimdi böyle bu durum sizi biraz sarsmışa benziyor geçmişten kaynaklı. Ama kimse bu fitneyi yapmaya çalışan, kimse bu aranıza girmeye çalışan, bununla alakalı da bakın eşiniz hakikaten bir böyle kendine gelecek, bir farkına varacak bazı şeylerin. Özellikle evli olan sevgili balıklar için de bu yorumum. Yani dediğim gibi eşiniz kesinlikle bu fitnecinin, bu araya girmeye çalışanın amacının ne olduğunu anlayacak ve bazı şeyleri de toparlamaya çalışacak diyebilirim. Çok böyle karman çorman ilişkilerden bahsetmiyoruz burada. Yani çok büyük büyük sıkıntıların olduğu bir aile ilişkisinden bahsetmiyoruz. Bu evliler için de geçerli, bekarlar için de geçerli. Aksine daha belki de böyle iç içe olacağınız bir durum. Sadece burada bir kalp kırıklığı yaşamışsınız. O kalp kırıklığıyla alakalı da zaten dediğim gibi güzel gelişmeler olacak gibi duruyor. Şimdi biraz da tabağa bakalım. Ve tabii ki tabak akarken her zaman olduğu gibi bunun genel bir açılım olduğunu ve genel açılımlarda %100 nokta atışları olamayacağını tekrar hatırlatmak istiyorum. O yüzden bilenler lütfen yükselen burçlarını da dinlesinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü alabilsinler. Genel açılımlarda güneş burcumuzun yanı sıra yükselen burcumuzu da dinlemek çok önemlidir arkadaşlar diyorum ve tabakta ben bu hatırlatmayı yaparken gördüğünüz gibi artık iyice aktı. Bütün şekiller meydana çıktı. Sizler de gördüyseniz ben hemen önüme alarak devam edeceğim.
Hane içi huzurlu gibi görünüyor. Kiminle yaşıyorsanız, evliyseniz eşinizle, bekarsanız kendi ailenizle çok büyük bir huzursuzluktan bahsetmiyoruz. Aksine daha geçmiş aylara göre belki de çok daha huzurlu bir aile ilişkisi olacak. Daha doğrusu hane, yani kiminle yaşadığınıza bağlı bu. Hane ilişkisi olacak gibi ama şunu söyledim ya fincanı açarken, fincanınız bir patladı. Hakikaten sizin hanenizde ciddi manada göz var. Bilginiz olsun sevgili balıklar. Belki yaşam şekliniz, evliyseniz eşinizle olan ilişkiniz, bekarsanız ailenizle olan ilişkileriniz biraz böyle göze geliyor gibi. Bu da sizde bazı negatif enerjiler veriyor elbette ki. Yorgunluk hissedebilirsiniz. Evde böyle bir içiniz daralabilir, bunalabilirsiniz. Kendinizi dışarı atmak isteyebilirsiniz. Bu anlamda bu negatif enerjilerden bir an önce kurtulun inşallah derim. Neyse inancınız, kendi metodunuzca lütfen bu kötü enerjilerden kurtulmak adına bazı çalışmalar yapın sevgili balıklar. Bakın iki ayrı insan var bu arada. Gerek sizinle alakalı, gerek haneyle alakalı böyle kafa kafaya vermişler. Fitne fesat peşindeler. Çok net bir şekilde çıkmış. Hani dedikodu falan değil artık bu, hani iftiraya kadar gidebilecek şeyler. İyice böyle bir şuursuzlaşmış iki insandan bahsediyorum. Bu iki insanın birbiriyle bir göbek bağı da var. Böyle kötü şeyleri yorumlamayı hiç sevmiyorum. İçime böyle afakanlar basıyor ama bu iki insan kimse birbirleriyle bağlantıları da var. Yani yine bir kan bağı olabilir bunların arasında, bir karı koca ilişkisi olabilir. Ama kesinlikle birbiriyle bağlantılı iki insandan bahsediyorum sevgili balık ve yükselen burcu balık olan arkadaşlarım. Misafir durumunuz olabilir. Uzun yoldan gelecek bir misafir ağırlayabilirsiniz. Hanenize gelecek olan, yani bir akraba da olabilir bu, bir eş dost da olabilir ama uzun yoldan bir beklediğiniz varsa, hani eli kulağında gelecek mi acaba diye düşündüğünüz biri varsa hazırlıklı olun. Bu süreçte 1-15 Ocak arasında kimse bu beklediğiniz misafir gelecek gibi görünüyor sevgili balıklar. Kısmet anlamında aslında kısmetli bir ailesiniz. Yani genel anlamda kısmetli bir ailesiniz. Sadece bu üzerinizdeki negatif enerjiler bazı belki de fırsatları da görmenize engel oluyor. Bunu da lütfen dediğim gibi bakın altını tekrar çiziyorum. Bu negatif enerjilerden bir an önce kurtulmaya çalışın diyerek fal yorumumu burada sonlandırıyorum. Çünkü zaten her videomda söylüyorum, artık sizler de alışmışsınızdır. Genel açılımlarda çok böyle ince ayrıntıya girmiyoruz. Çok net çıkan, çok bariz çıkan şeyleri yorumluyorum ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Evet arkadaşlar, şimdi videonun başında bahsettiğim işaret kartına sıra geldi. Bakalım bu süreçte size nasıl bir işaret verecek kartlarımız. Sizin niyetinizle ben karıştırıyorum. Sizler de lütfen konsantre olun kartlara. Şöyle Bu arada hala kanalıma abone olmayanlar varsa da kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Hatta abone olduktan sonra lütfen kanal bildirimlerini açmayı da ihmal etmeyin ki ara ara yaptığımız, hatta bundan sonra daha sıklaştırmayı planladığım canlı yayınlardan da haberdar olabilin sevgili balıklar diyerek şöyle hadi bakalım nasıl bir işaret gelecek. Bu geldi. Yaşam amacına yoğunlaş diyor size. Karşına çıkan hiçbir kişi ya da konu tesadüf değil. Tesadüf diye bir şey yok. Yaşamını derinlemesine incele ve neden burada olduğunu öğrenmeye niyet et. Şimdi gelen mesaj, gelen işaret biraz daha kendinizle belki de ilgilenmeniz gerektiğini öngörüyor arkadaşlar. Eminim ki şu anda herkes kendi hayatına göre alması gereken mesajı almıştır. Ben dediğim gibi benim burada hissettiğim biraz daha bu süreçte belki de hani ailenizden ziyade biraz daha kendinizi düşünmeniz ve kendinizi biraz da sorgulamanız ve hayatı neden hayatta olduğunuzla alakalı, yani amacınızla alakalı bazı sorgulamalara ihtiyacınız olduğunu öngördüm ben. Dediğim gibi herkes kendi hayatına göre eminim ki alması gereken mesajı almıştır. Efendim şimdilik benden bu kadar. Bir sürçülisan ettiysem affola diyorum. Bir sonraki videomda hepinizle yeniden görüşebilmeyi diliyorum. O zamana kadar herkes kendine çok iyi baksın lütfen. Hoşça kalın efendim.